Arı Mutfağıma kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Biz yine bugün Kemer'deyiz. Yine sizlere güzel çekimler yapacağım. Umarım beğenirsiniz. Burası da Kemer Merkez. Sahile doğru burası. Kapalı yolun aşağısı. Ve burada çocuk parkı falan var. Burada Burger King var. Çocuklar acıktı. McDonald's'a gitmek istediler. Ben de sizlere küçük bir çekim yapmak istiyorum. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar burada böyle küçük dükkanlar var. Yani küçük incik boncuk satan kişiler var. Bu şekilde küçük kulübelerin içerisinde. Burası da çok şirin. Bunların hepsi el emeği, göz nuru bu şekilde yapıp turistlerin, gelen misafirlerin beğenisine sunuyorlar. Bu şekilde orası. Bunlar genelde hepsi el emeği, göz nuru oluyorlar. İşte değişik değişik örgü bebekler var, kolyeler var. Bu şekilde güllerden taçlar yapmışlar. Burada çocuk parkı var. Biz akşamüstü geldik ama burası akşam tabii ki çok daha eğlenceli oluyor.
Пойдем, Анют? Пойдем, а баба там это найдет себе местечко.
Burası aşağı doğru, sahile doğru gidiyor. Burada işte yine küçük barlar falan var. Şimdi şu tarafa gezelim, daha sonra da sahile doğru gideriz.
Чем, почему?
Burada böyle kemer yazısı var. Arkadaşlar bu tarafta böyle sahile doğru gidiyor. Anam köpeğin tatlılığına bakın. Hello.
Да, он все равно бежит по всему.
<laughs> Çok tatlı.
Ты видишь?
Ay gene geldi. <laughs> Birbirlerini sevdi köpekler.
Все равно прибежал, видишь?
Arkadaşlar burada da otellerin plajları var, halk plajları var. Burası da böyle. Burası da aşk yolu. Kalplerden oluşan.
Arkadaşlar çoğu yer daha açılmamış. Malum turizm kötü gidiyor. Bu şekilde.
Çarşambayı sel aldı,
Burada da böyle müzik eşliğinde keyif yapıyorlar.
bir yar sevdim el aldı, aman aman bir yar sevdim el aldı. Keşke sevmez olaydım, elim koynumda kaldı,
Arkadaşlar bu şekilde denize karşı
elim koynumda kaldı.
keyif yapmak çok güzel oluyor. Çay falan ya da yemek yediğin zaman. Çiçekler de çok güzel açmışlar. Burası arkadaşlar yine otel. Yani Kemer'in %80'i otel. Ev çok az. Ev daha çok yolun, ana yolun karşısındaki mahallelerde. Kemer merkezi bu şekilde. Mağazalar var, barlar var, oteller var, butik oteller, pansiyonlar. Bu şekilde. Bizim çocuklar acıkmıştı. Biz McDonald's'a geldik. Buradan da size çok güzel bir manzara göstereceğim. Benim çok sevdiğim, çok huzur bulduğum bir yer burası da. Buradan yine şu şekilde yürüdüğünüz zaman da Ay Işığı Parkı var. İnşallah bir gün oralara da geliriz. Ay Işığı Parkı da çok, özellikle akşamları çok eğlenceli ve çok güzel oluyor.
Non mais non, c'est le meilleur chien qui puisse exister.
Bizimkiler burada. Onlar menü seçiyorlar. Ben de sizlere karanlık olmadan buranın manzarasını göstermek istiyorum. Çok güzel çünkü.
Arkadaşlar bu şekilde. Şu taraf ay ışığı. Burası da liman. Akşamları özellikle bu şekilde çok güzel oluyor burası da. Şu taraftan size daha net bir şekilde göstereceğim.
Yani eğer televizyonda bir denk gelirse
Adam seni kime benzetiyor bugün buldum. Kime benziyor oğlum? Millet arkadaş. Ya siz ciddi misiniz? Ya valla ben az önce yarım saat önce bir haber
Burası da böyle.
Nasıl hakikaten mi benziyor? Mesela beni Javier Bardem'e benzetiyor.
Burada yine restoranlar var.
Çok çok sefer duydum yani.
Burada balık restoranı var.
He, ama çok duydum ha. İnan ki belki 15-20 sefer duydum. Hiç alakası yok.
Bugünlük de buraya kadar arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.